Merhaba arkadaşlar. Bugün gazların su üzerinde toplanması ile ilgili deneyimizi yapacağız. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler kalsiyum karbonat ve sodyum hidroksit çözeltisi arkadaşlar. Düzeneğimiz kuruldu. Deney tüpümüz hazır. İspirto ocağımız hazır. Kalsiyum karbonatımızı alıyoruz öncelikle ve spatül yardımıyla deney tüpümüzün içerisine kalsiyum karbonatımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu an itibariyle ilavemizi yaptık. Daha sonra da arkadaşlar deney tüpümüzün üzerine tıpa yardımı ile cam ve plastik boruyu takıp deney tüpümüzle sodyum hidroksit çözeltimiz arasında bir köprü oluşturuyoruz. Evet, şu anda da ispirit ocağımızı yaktık arkadaşlar. Ve kalsiyum karbonatın yanıp ispirit ocağı sayesinde yanıp kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına dönüşmesini bekleyeceğiz. Burada beklediğimiz reaksiyon şu arkadaşlar. Kalsiyum karbonat katısı, kireç taşı olarak bildiğimiz kalsiyum karbonat katısı arkadaşlar, yandığında kalsiyum oksit yani sönmemiş kireç ve karbondioksit gazı ortaya çıkacak. Kalsiyum oksit deney tüpü içerisinde katı halde kalırken karbondioksit gazı ise arkadaşlar deney tüpünün üzerindeki tıpadan ince borular sayesinde sodyum hidroksitin içerisine girecek ve sodyum hidroksitin içerisinde de karbondioksit gazıyla sodyum hidroksit reaksiyona girebilir orada. Sodyum bikarbonat oluşabilir veya sodyum karbonat oluşabilir. Şimdi yanma işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Ve biraz sonra karbondioksit gazımızı gözlemlemiş olacağız. Evet, şu anda karbondioksit gazımızı gözlemliyoruz arkadaşlar. Deneyimiz bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.